Evet, altı yüz altmış ikinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşlerinin kortej yürüyüşü başladı. Şimdi belediye başkanı A halkı selamlayacaklar. Oradan sonra da burada
O gün, o gün şu tripoddan kurtarır mısın bavulu? Kurtar. Tripodu nereye? Buraya bıraktım. Sana bir çık alacağım ben seni.
Hayır hayır, ben alıyorum oradan, sen buraya al.
Evet. Bu taraftan ağa geliyor, diğer taraftan da
Evet, evet. Yurdun dört bucağından gelen, ağa karşılama törenine gelen sayın misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz. Başta Edirne Belediye Başkanımız Recep Gürkan'a, Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız İbrahim Türkiş'e, Kırkpınar Ağamız Seyfettin Selim'e bir alkış istiyorum. Selam size Ataspor'uma gönül verenler, selam size Serhat Şehri Edirne'ye koşup gelenler, selam size ülkemin sıcak güzel insanları. Ağa karşılama törenine hoş geldiniz. Bir taraftan esiyor yerler, bir taraftan geliyor seller. Bu güzel organizasyonu düzenleyen başta Edirne'mizin çalışkan, genç, dinamik belediye başkanı Recep Gürkan'a alkış yapsın o güzel eller.
Ve Geleneksel Spor Dalları Federasyon Başkanı İbrahim Türkiş burada. Önüne gelen, evet, kısmetini alıp artık Kırkpınar'a katılamayacak. Çok güzel bir proje hazırladı. Bu aşı tuttu. İlki Antalya Manavgat'ta yapıldı. İkincisi Kocaeli'de, üçüncüsü Gaziantep Şahinbey'de yapıldı. Kendisine bu fikirlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Coşkuyla kendisini alkışlıyoruz. Tarihi Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim'i tanımak isterseniz ilk önce Sakarya Kaynarca'ya gideceksiniz. Yaptırmış olduğu okulları göreceksiniz. Oradan Seyfettin Selim Tifo tesisleri göreceksiniz. Oradan Arnavutköy'de yaptırmış olduğu sağlık ocaklarını göreceksiniz. Ve babasının adına yaptırmış olduğu Yeşilbayır'daki camiyi göreceksiniz. Edirne'mize bir eser bıraktı. Evet, bir kreş yaptırdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Seyfettin Selim adına alkışlıyorum. Eğil de kulak ver ceddine, Türkiye kefen kimin haddine, Avrupa'dan Çin Seddi'ne, Türkiye'den başka Türkiye yoktur. Kavağın yaprağı çoktur, üstünde meyvesi yoktur. Ey yüce Türk milleti, sizlere sesleniyorum. Türkiye, Türk'ten başka dost yoktur. Bizler Koca Yusufların, Kelal Uçaların, Kurtderelilerin, Adalı Halillerin torunlarıyız. Bizler er meydanlarında sabaha kadar güreş tutup şehit düşen akıncıların torunlarıyız. Ne mutlu bu sahalarda güreşen Atatürk gençliğine, ne mutlu Türk'üm diyene. Ezan oldum, dinmedim ben. Şehit oldum, ölmedim ben. Bayrak oldum, inmedim ben. Adım Müslüman, soyadım Türkoğlu, Türk'üm ben. Orta Asya'dan gelir bizim kökümüz. Hazreti Peygamberimiz manevi gücümüz. Fatihler, Kanuniler, Mustafa Kemaller özümüz. Askeriz bu vatana çünkü Türkoğlu Türküz. Doğduğumuz yılı sordular, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz dedim. Yaşadığı yeri sordular, o ölmedi, Türk milletinin kalbinde yaşıyor dedim. Yaptığı icraatları sordular, Büyük Türkiye Cumhuriyeti dedim. Onu bana sordular, ordularımızın ebedi başkomutanı, dünyanın kabul ettiği en büyük lider Gazi Mustafa Kemal Atatürk dedim.
Sağda ağalar, solda belediye başkanı, vali ve protokol, Güreş Federasyonu Başkanı, Geleneksel Güreş Federasyonu.
Şimdi Edirne'mize eserler bırakan, gittiği güreşlerde pehlivanlara hamilik babalık yapan Sayın Seyfettin Selim'i buraya davet ediyorum alkışlarınızla. Buyurun Sayın abi.
Bu arada Orhan Okulu favori diye yazmıştık zaten.
Alkışlar çok az oldu Seyfettin Selim'e, bir daha alkış istiyorum. Edirne'mize gece gündüz hizmet veren, hizmet bizim işimizdir diyen Edirne'nin genç, yakışıklı, sempatik belediye başkanımız Recep Uykur'u davet ediyorum ve beraberinde Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız İbrahim Türkiş'i davet ediyorum. Buyurun efendim. Alkışları çok az buldum, bir daha alkış istiyorum. Bir de ben şunu hatırlatmak istiyorum. Allah bana ömür verirse iki bin yirmi dört yılında cazgırlığa veda ediyorum. Allah inşallah o günleri kısmet eder. Başkanımdan bir altın kemer istiyorum. Layık görüyor musunuz? Başkanım söz versin bu sefer. Zaten Seyfettin abi gerekeni yapıyor.
Evet, yeni altın kemer takıldı.
Değerli hemşehrilerim, Türkiye'nin dört bir yanında altı yüz altmış ikinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin ağa karşılama töreni izleyen değerli yurttaşlarımız. Türk'ün atasporu Kırkpınar'ın altı yüz altmış ikincisini yaşatıyor olmanın onuru, gururu ve heyecanı içerisindeyiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bize bu toprakları vatan yapan şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyoruz. Ruhları şad olsun. Yine bugün arkamızda, önümüzde gördüğünüz eski camimizde, Selimiye'mizde ve tüm camilerimizde ezanımızın okunmasını sağlayan, şanlı bayrağımızın gönderde sonsuza kadar özgürce dalgalanmasını sağlayan Mustafa Kemal Atatürk'ü ve şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyor ve kurdukları Cumhuriyeti yüzüncü yılında sonsuza kadar ilelebet payidar kılacağımıza söz veriyoruz. Kırkpınar'ımızın üç altın kemerli tek ağası, ağaların ağası Seyfettin Selim'e, Edirne'mize, Kırkpınar'ımıza, evine hoş geldiniz diyor. altı yüz altmış ikinci Kırkpınar'ımızın Edirne'mize, ülkemize ve kahraman Türk milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi belediyenin önünden yürüyüşümüz var. Çelenk koyum şey merasimimiz var.
Evet.
Hepinizi oraya bekliyorum. Çok teşekkürler. Alkışlar bu işi için.